Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Survival Games'in yeni bölümüne arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şunu şey yapayım. Tamam abi ya, fazla bir sorun yok. Tam yasak diyor. He. Survival Games'te Survival Games Adrenalin map'indeyiz. Craft Rise server'ındayız. Bu arada arkadaşlar Craft Rise son hükümdar. Abi kılıç gitti. Yani son hükümdar satıldı mı ne oldu hiç bilmiyorum. Yani hala Fırat Kaya işte mi onu da bilmiyorum. Ya bu salak işte elle vuruyor herkese. Ya mal. Şuna bak ya. Abi. Ya of mal. Git buradan. Allah'ım ya. Gelmiş elle vuruyor herkese. Ben de fazla gelişemedim ya. Zaten burada öyle bir rotam yok fazla. İyi de bir rotam yok. Bir tek bu evi biliyorum. Bir de şu yukarıyı biliyorum şurasını. Tamam, taş kılıç iyi. Şunu al şunu. Tam taş kılıç bulduk. Gerisini adam keseriz. Umarım bir hack falan çıkmaz. Şunları da alalım da adamlar gelip almasın. Adam geliyor bu arada. Abi tek geliyor. Bir tane daha geliyor. <laughs> O da kaçtı. Gel hadi gel. Gel, öldürmeyeceğim. Neyse. Öldürelim onu. <clears throat> Abi şu ağaçlardan var ya, takılıyorum ya. Aha. Hadi ya. Oğlum ne diye kaçıyorsun? Zaten hiçbir şey gelişememiş. Ay of, fall demiştim. Çok iyi. Adam naked challenge yapıyordu bu arada sanki galiba. Of. Of. Zırhımız iyi. Şu PvP araçlarımızı atalım. <clears throat> Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar default bir texture pack'teyim. Artık default pack'ler kullanacağım. Yani normal pack'lerden şey yapacağım. Yani daha kullanmayacağım çok. Neden? Hatta bu yay arkadaşlar, Huawei'yi izleyen bilir. <clears throat> Bu yayın adı Katniss Everdeen Bow. Yani bununla attınız mı yani adam çok iyi vurursunuz. <clears throat> Bu arada sesime ne oluyor? Yani Katniss bile atabilirsiniz. Deathmatch'te ben adam okluyordum böyle. Yani bütün 5-6 okum falan vardı. 6'sında tutturdum adamı. Yani çok iyi ok attım. Bu texture pack'i de tercih ederim. Belki videonun altında veririm.
Leather tunic. <clears throat> Bu pack'i de ben seviyorum ya. Güzel pack. Güzel bir texture pack. Huahwi yapmış. Huahwi. Nasıl söylediysem artık. Ama bunu en çok kim kullanıyor arkadaşlar? Creeper Fars kullanıyor bu texture pack en çok. Huahwi yapmış, ondan daha çok kullanıyor. Fark ettim de bu arada arkadaşlar Creeper Fars çoğunlukla default texture pack'leri tercih ediyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama yani öyle. Ve neden kastı oyun ya? Oyun kastı. Rota var ortaya, ortayda buluşak. Çok güzel bir cümle. Bu arada 1.8'de neden F3 yapıyorsam hatta şundan da anlamışsınızdır 1.8'de olduğumu. Blokit'ten. Aha. Sen mi demiştin abi? Yani bunu yapması çok yanlış bir şeydi. Al işte abi 2-7 kaçtı ya. İşte bunu sevmiyorum. Bütün oyun boyunca kaçacak şimdi bu ya. Ben şöyle oltayla şey yapayım, adamı sıkıştırayım. Bu arada mouse'a abandım. Adam mı geliyor lan? Yok. Şunları atalım. Oltamız var bayağı ya. Ben oltaları atmayacağım. Olta kullanabilenler var çünkü. Bir şey yazlar mı? Aha. Adam. Neyse bu dolar ya. Buzlu limon. Güzel isim. Lan slime geliyor. Adam ok yapıyordu bu arada. Git. <clears throat> Slime git lan. Slime lan git. Lan git lan. Allah'ım ya. Ha, iki diamond. Bir diamond sword yapalım şuradan. Lan git lan. Abi o al işte. Yani bir ok attın öldüreceğini mi sandın sen şu an? Al işte abi ya.
Şöyle. Hadi ya Katniss. Abi oradan da adam geliyor lan. Tamam Katniss. Adam geliyor oradan. Görmedim sanma. <clears throat> Görmedim sanma. Şimdi sana geliyorum. Shift'e basıyorsun yani, görmedim sanma seni. Adamın zırhı bayağı bir kötüydü. Hadi abi laglı. Laglısın sen dostum, hadi. Abi hadi ya. Şuradan oku alalım. Bu arada üstte de adam var ya. Belki şimdi gelir. Şunları atalım şöyle. Of. Ben bu adamı kovalayacağım arkadaşlar ya. Video sıkıcı gelse de kovalayacağım. Yani çünkü yapacak hiçbir şey yok. Adamın yakacağını anladım yani. Tedbirli girecektim adama ama zaten kaçtı. Yine vuramadım. Hadi ya. Öf abi ne kaçtı ya bu da. O map'in sonuymuş lan. Abi za adam aşağı düştü. Adam aşağı düştü lan. Oğlum hiç tahmin etmedim böyle bir şey olacağını. Kaça kaça kaçarken en sonunda aşağı uçtu adam yani. Neyse yapacak bir şey yok. Şurada mı? Şurada mı crafting table vardı ya. Buradaydı galiba. Yok. Aynen önünde buranın. Oradan bir ok yapalım biz. Tamamdır, 46 ok. Tamam. Şunu at. Bu arada arkadaşlar Craft Rise demişken söylemiş miydim bilmiyorum ama söylemiştim büyük ihtimal. Aynen galiba söylemiştim. Burası son hükümdarın eski hali. Yani eskisi buranın son hükümdarı. Abi ne yapıyorsun sen lan? Mehmet takım olarak. Abi bu arada durma en kişi benim. Ne ölür. Ben buna kaldım galiba. Oha! Bu da clean up'a gelecek şimdi. Of çok güzel. Çok güzel. Çok iyi okladım. Adamın da canı benim kadar azdır. Çok iyi okladım onu.
Kaçacağım, sonra da alacağım. Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Çok güzel bir oyun yani, bence güzel bir oyun oldu gerçekten de. Bu bölüm sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güle güle, hoşça kalın.